Dostlarım bu ara videoları elimden geldiği kadar sıklaştırmaya çalışıyorum. Editörümüz de tatil moduna geçti. Ben de bol bol yayın yapıyorum. İnşallah size de bol bol videolar çıkacak. YouTube şeyleri, videoları yetmeyen dostlarımız da Twitch canlı yayınlara bekliyoruz. Güzel bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlar paralı askere de devam etmediğimizi sanmayın. Bakın keşiften sonuçlar başarısız dedi. Yaralanmış askerimiz, yaralanmış arkadaşlar. Buna bakıyoruz. Başarılı arkadaşlar, bakın şampiyon XP'si falan bayağı geliyor. Yank geliyor. Yeni bir paralı asker geliyor. Güzel ödüller. Meley'den ne geliyor? Bakalım Meley'den Meley sandığı falan gelecek mi arkadaşlar? Şimdi burada sandıklar geldi. Keşif sandığı, bilinmeyen tılsım, altıgen paket, zafer sandığı, zafer sandığı, genç pet kitabı, Grena. Grena nerede la? Ha, Grena'nın ta kendisi geldi. Bakın bir tane Meley sandığı geldi arkadaşlar. Meley yollayınca görevden olarak. Mavi iksir ve mavi iksir. Böyle bir loot ama hani daha iyisi de olabilir. Şimdi daha hala paralı askerlerimizi güçlendiriyoruz. Buradan bunun dayanıklılığını alıyorum. Paralı askerlerimin görevini tekrarlıyorum. 33 dakikası kalmış. Askerleri yolluyoruz göreve. Dostlar bunu yapınca bu ne kadar çok geliyormuş ya. Bunu anladım yani. Bunu gerçekten takip edince çok geliyor. Şimdi buraya girince bazılarımız hemen ne üreteceğimizi anladı bile. Ama ben yine de söyleyeyim arkadaşlar. Buraya girdik çünkü inşallah bir haftalık petimizi üreteceğiz bedavaya. Pette kastığım için çok fazla ölü ruhu kasmışım. O yüzden çok rahat durumdayız arkadaşlar. Buradan şimdi toplayacağız ürünlerimizi. Buranın kesimi böyle. Şu şekilde kesiyorum. Slotlar sersem attığı için, öldürebildiği için bu şekilde slottan kaçarak böyle taktiksel bir kesim yapıyoruz. Ürünlerimizi toplayacağız. Şimdi petimizi deneyeceğiz. Dostlar ürünlerimizi ürettik, hemen arındırma diyoruz. Lan gözüm kör mü? Arındırma, pet diyoruz efendim. 4 tane deneyebiliyoruz. Ürettik arkadaşlar. Diğer ürünlerimiz kaldı. Biterken onu yine üretiriz. Buradan bu arada dostlarım tabii ki şey de burada biliyorsunuz. Lanetleme kalkanı da burada. Ama işte zor burası. Kolay değil. Bir tane koruma çıkmış. Bir de pul çıkmış bize. Dostlar bizim simya ortemiz Kıbrıslımızın biliyorsunuz bir simya denemesi varmış. Benden rica etti. Ben de inşallah güzel bir şekilde tatlı bir simyalar getireceğiz. Şöyle bir de bir demeyi çok severim. Bir de bir diyemedik. 2'de 1 de olur. 2'de 1. 3'te 2'yi çok severim. 3'te 2. 4'te 3 diyelim. 4'te 2. 5'te 2 biraz bozma. 6'da 2 çok kötü. 7'de 2 berbat. 8'de 2 çok kötü. 9'da 3 toparlaman lazım. 10'da 3. 11'de 4. 12'de 5. 13'te 6 biraz toparladın. Ah şom ağzıma tüküreyim. Bunun geçmesi lazım. Çok yandı. Çok yandı dostlar. Buradan kesinlikle 6'da 6'lara ihtiyacımız var. Umarım bu katman güzel geçer. Şöyle 1'de 1 diyelim efendim.
Hadi oğlum 2'de 1. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Allah belanı vermesin. Alo! Arkadaşlar burada kesinlikle 6'da 6 gelmesi lazım. Kaç tane attık bilmiyorum. O hesap kitap yapılır ama antika katmanı çok üzdü. Burada kesinlikle 2 6'da 6'ya ihtiyacımız var. Hadi oğlum birinciyi görelim. Duvar. Hadi oğlum ikinciyi görelim. Allah belanı vermesin. Dostlar o matları da parlağa attık. Burası toparlayabilir. Burası toparlayabilir. Hesap edeceğim ama. Hadi oğlum önce 6'da 6 olması lazım. Allah belanı vermesin ya. Baba hiç Efsun'un Efsun'u göremedik ya. Efso'larda da yoktu biliyor musunuz mu? Burada kaç won zarar var bilmiyorum. Dostlar petimizi 2 level kastık. Bu ilk artışı. Bakalım ne kadar artacak. 13.7'ye 9.1 şu an. Mamalarını verdik. 13.7'den 14.5 oldu değil mi? 0.8 arttı sanırım. Tabii hem tip 8 etkisi hem de biraz yaşı var. 60 günden fazla bir yaşı var. Güzel arttı. Ama ben açıkçası 0.9 ya da 1 bekliyordum. Birazcık benim düşündüğümden düşük kaldı. Ama şimdi bizim 100 artışımız var. Bir de 105 artışımız var. 2 artışımız daha var. 15'i geçecek. O banko da 16-1 falan olacak herhalde. Kötü değil, kötü değil. Bu peti de şu an bayram dolayısıyla şeyimiz var. XP bonusumuz var. O yüzden rahat kasıyoruz. Bu peti de bir 100'e götürmeyi amaçlıyorum hızlı bir şekilde. Dostlar müzayedede indirim vardı. Biraz 6-7 aldım. 6-7 2 ondan atmayı planlıyorum. Yani 480 EP falan aldım. Bayağı ucuzlamıştı. Biliyorsunuz 5'li 645 hep normalde. Oradan kaç kutsam aldım sürpriz. Şeyleri de paralı askeri de arkadaşlar detaylı analiz istemişsiniz. Çok fazla yazılmış Ali'cim paralı asker yap falan anlat diye. Birazcık daha böyle tam iyice oturmasını istiyorum. Şu an hani ben yine bunları gönderdim göreve falan. Hani bir şeyleri daha iyi öğrendim ama tam böyle detaylı güzel anlat. Mesela şu an paralı askerim var. Bunları niye yollayamıyorum bilmiyorum mesela, anladın mı? O yüzden hala tam öğrenemedim. Paralı asker ama öğret demişsiniz, o not alındı yani. Hani onu söyleyeyim. O kısmı not aldım arkadaşlar. Bayağı bir insan demiş. Kutsama aldım. 30 tane kutsama aldım. Buradan 60 won gelecek inşallah. Öyle bir app'i won'a çevirdim yani. App olarak da kullanabilirdik ama böyle bir hamle yaptım. Bunu atmayacağım bizim ürünümüze. Yayında atacağım. Çünkü yelpazemizi biliyorsunuz satın aldık. Bunun borcunun son 20-30 won'u yani. Yelpaze bitiyor artık. Tamamen bizim oluyor. Paralı asker ödüllerinden bakalım güzel bir şey gelecek mi? Gümüş canavar kutusu geldi ilk defa. Canavar kartı çöl kaplumbağası geldi. Çok sevdiğimiz, çok herkes için nostaljik bir canavar. Buradan arkadaşlar bu canavar kartı makarası da geliyor. Bunun yüksekleri de geliyor abi. Ama genel olarak çöp geliyor arkadaşlar ya. Yani şu ödüllere bak, anasını satayım ya. Açtığıma değmez. Ama canavar kartı hani böyle üçer üçer falan gelse Çok kötü değil. Canavar kartının bir makarası var en azından. Dostlar burada fındık kesme görevini hep yapıyoruz. İlk defa parıltılı beyaz almayı başardım. Onun üstüne bir de gittim anahtar turunda bir parıltılı beyaz daha aldım. Hani buradaki görevi yapayım, 3 parıltılı istiridye geliyor ya. Yani öyle bir tatlılık oldu. Bu 8 don bu arada. Bu neredeyse 2-3 anahtar. Dostlarım, Tanrılar mührünü bekliyoruz müzayedede. Planımız Tanrılar mührünü alıp bir şeyler yapmak. Hadi bakalım. Hepimiz hazır. Gergin bir bekleyiş var. Bunu ben 2 kere almaya çalıştığımda alamamıştım. Bu 3. deneyişim olacak. Umarım 3. de alabilirim yani. Arkadaşlar alamadım maalesef. Gerçekten uğraştım. 25 dakikadır bekliyordum. Şöyle sürekli tık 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 da yaptım. Şu bekledim gelmesini. Ama maalesef alamadım arkadaşlar. Dostlar petimizin günü bitecek. Petin dedim günü bitmeden burada olan tüylerden şeylerden. Ya petin günü bitmeyecek, özür dilerim yanlış olmasın. Yeni aldık da etkinliğin günü bitecek, daha doğru olur. O yüzden bir pet daha üretmeye çalışacağım. 3 tane deneme hakkım var. Başarısız, başarısız. Ürettik çok şükür. Bir an o da gelmeyecek sandım. Bir 7 günlük daha yine Vayne'imiz oldu. Bunların süreleri çakışıyor ama ne yapayım? En azından ürettik yani. Biyolog son 1 kalmıştı arkadaşlar. 90 STR savlara geçeceğiz. Bu da biterse inşallah. Hadi bakalım. Şeyle özütle veriyorum. 40 dalda topladık. Teşekkürler. Bunu ruh taşını düşürmeyeceğim abi. Hazır alacağım. Bir biyolog daha bitirdik. Bu çarı hızlandırıcılarla desteklediğim için, özütle de desteklediğim için çok hızlı biyolog ilerlettik arkadaşlar. Herhalde bitirmemizde bir aya bitiririz umarım. Dostlarım 25'e mi aldık? Orman ruhu taşını. Geldik. Şey olacak şimdi. %10 yarı insan direnci aldık arkadaşlar. Bizim için tatlı oldu bu 10 yarı direnç. Çünkü daha az önceki turda bile biraz problemler yaşıyoruz. Anahtarda hala problemler devam ediyor. O da güzel oldu. Aynen yarı direnci kazandık 10. Baya baya tatlı bir bonus. Şimdi şeylere geçeceğiz herhalde. STR sav HP olanlara geçeceğiz. Sav alacağım herhalde. Bunu tabii chatimle de bir konuşurum. Sav alıp herhalde auraya bırakmak en mantıklı fikir. Çünkü eğer Yakut'u güzel takarsam 2000-2200 savunmalara çıkabilirim. Dostlarım güzel bir gelişme var oyunumuzda. Tombala geldi. Tombalamız hoş geldi. Öncelikle sefalar getirdiğini belirtmek istiyorum. Tombaladan planımız tabii ki güzel bir 50-60 tılsımla çıkmak inşallah yapabilirsek. Tombala yardımından, ikramiyelerden değil, şans simgelerinden bakın. Tılsımlı dostlarım. Şimşek tılsımı, buz tılsımı daha düşük puanda yine ork reisi ve örümcek gördük mü sevineceğiz. Yüksekte de şimşek nerede? Yok, şimşek de burada. Ya birazcık sıkıntı ama elimizden geleni yapacağız. Düşük puan almaya çalışacağız abi tombaladan. Bakalım bozduralım şey çıkacak mı?
3 tane şans simgesi çıkacak mı ilk günden? Şu an çıkmayacak gibi gözüküyor. Bir tane çıkacak mı peki? Bir tane çıktı. Fasulye, istiridye ve premium dükkan. Tombalayı değerlendireceğiz. Tombalalık kaç çarım var bilmiyorum. Herhalde 3 çarım falan var. 3 çarımın da tombalalarını yaparım. Oradan bir yol haritası çizeriz abi. Tılsımda toplayacağım. Pazardan da alırız. Bunun tılsımını şöyle, şamanın tılsımını da biraz götürmek istiyorum. Ninja'nın tılsımını da bir 35-40 seviyesine getirmek. Bunun da bir 25-30 yapmak istiyorum. Bir de tabii şimşek tılsımı yapmak istiyorum. O yüzden bayağı bize bir tılsım lazım. Yatırımı herhalde buraya yönlendireceğiz. Yakut'tan daha öncelikli diye düşünüyorum tılsım için. Markalı çarlarımı bir kontrol ediyorum. Ninja'mız var, şamanımız var. Bunlarda net bir şekilde marka var. Bir de sanırım devir aldığım surada da vardı diye hatırlıyorum marka. Bir de onunkini yiyeceğiz. Bakalım burada şans simgesi gelecek mi 3 tane? Yok. Şans simgesini nerflemişler herhalde. Herhalde nerflemişler şans simgesini diye düşünüyorum. Niye böyle oldu ki? Hani ben bunu beraber şey yaparız, zarlarız diye düşünüyordum. Düşündüğüm gibi olmadı açıkçası. Dostlar ummadık bir çarda biraz daha şanslıydık. Epi de var vallahi hazır çarın. Çok 10 numara oldu, daha şeye girmedim. Burada dediğim gibi şu an bizim görmek istediğimiz örümcek ve ork reisi. Ork reisi, reisim neredesin? Şöyle bir 3-4 tane sizle çevirelim. Hani hoş geldin tombala stadında. Bundan sonra zaten bunu biraz daha azaltırım. Bunu hani size ödülü gelip gösteririm. Bu böyle hani uğraştırıyor, bu o kadar da kolay değil. Mesela burada da uyumsuz geldi. Şu yeşilden de tılsım alınır. Bir de buna şimdi abartıp çok çok ep harcamak da mantıklı değil mantıken. Çünkü çok ep harcadığında da Allah ödülü görür görmez çevirdim vallahi. İyi bir şey olsaydı sıçmıştık. Ha. Bu değer mi acaba? Dur bakayım bunu bir chatime sorayım. Dostlar bunun tici yokmuş. Chatime danıştım. Chatim dedi ki Ali'cim dedi onun tici yok dedi. Bu çarda şu an bir de Bagja'da. Yani bu çar ben güzel olursa bunu indiririm yani. Ben o zaman buradan dur güzel bir ödül gelsin öyle geleyim. Çünkü bu uğraştıracak gibi. 505 epimiz vardı. Dostlar normalde alınmaz da başlarım yani. 7 epe bak. 229 ep var. Siz şu an bardan dolayı göremiyorsunuz. Yani dünyanın epini yedi yani. Şu an bu zarar. Bu zarar da ne yapayım abi, gelmedi yani. Gelmedi baba, biz de insanız yani. Bizim de bir canımız var. Üzücü oldu biraz. Dostlar yine günlerden anahtar eritme, bir turumuzu attık, bir tur daha atacağız. 48 anahtar. Biraz anahtar borcum var. 4 tane Muti'den aldım, bir tane Serdar'dan aldım. Biraz borçlandık. Bir de 3 won'a şöyle bir ürün aldım. Şimşek gücü için. Yani 7 şimşek gücüne 3 won verdim. Bana mantıklı geldi çünkü Alastor şimşek olduğu için böyle bir yatırım yaptık. Ama burada da 50 büyü STR vardı. Acaba hangisi daha, denemedim de bir de anlayamıyorum denesem de. Çünkü hasar çok arasında fark var. Yani bir kritiğim 180 pardon 280 değiyor, bir kritiğim 240 değiyor, yani çok fark var. O yüzden tılsımı da analiz edemem. Şimşeğe güveniyorum.
Alastor turlarımız bitti arkadaşlar. Burada çok güzel bir 240 wonumuz var. Bayağıdır yelpaze denemiyoruz. Yelpazeye yönelebilirim. Tombalamız da gelmiş. Dün bir tane şans simgesi çıkarmıştık. İnşallah tombaladan da tılsımlar üretmek, tılsım almak istiyorum. Metal stoklamak istiyorum. Hadi oğlum bir şans simgesi daha ver. Oğlum 2 günde bir tane çeviremedik mi ya? 11 puan bu arada, bu da kötü. 2 günde bir tane şey yapamadık abi. İnanılmaz. Dostlar burayı hiç görmediyseniz de burayı da göstereyim dedim. Değişiklik yazısı aldım 1000 puana. 13 puana kardeşimize değişiklik atıyoruz. Böyle buradan seçiliyor. Rüzgar diyorum. Rüzgar elementi yapıyorum bunu. Tamama basıyorum. Rüzgar elementine itemimiz geçiyor arkadaşlar. Kardeşimizin elementini değiştirdik. Bu element işlerini de yapıyorum Ruby'de. Artı 3 atmıyorum da silme ve değişme işlemlerini yapıyorum. Biraz çünkü puanı biriktirip şey yapacağım. Adını siz söyleyin. Bir tane 18-20 falan atmak istiyorum. Dostlar depo şifremi değiştirdim. 3 canavar geldi. Belki dedim hani izleyenlerde de depo şifreniz değişmeyip buradan bonusunu unutan vardır. Deponuzdan şifrenizi değiştirin. Bu bonusunu alın. Bize 3 canavar geldi. Hiç ummadığımız bir 3 canavar. Tertemiz oldu yani. Unutanlar yapsın bakalım hemen şimdi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni bir de abonelik yazar. Hani buna zaten buna alışmış olan da vardır, anladın mı? O yüzden onlar yapalım o işlemlerimizi. Teşekkür ediyorum.